Merhaba arkadaşlar, bu derste File Processing konusunu işleyeceğiz. Yani dosya işleme. Genelde T X T dot uzantılı e, dosyaları işlemek için kullanacağız. Öncelikle arkadaşlar File Struct'ından bahsedeceğim. File Struct'ı Standart Input Output kütüphanesinde hazır yazılmış olan bir struct'tır. Ee, bu file struct'ından bir tane pointer oluşturuyoruz. T X T dot dosyalarına atamak, onları göstermek, onları point etmek için. Ee, pointer işaretimi koyuyorum ve ismini giriyorum gibisinden. Şimdi arkadaşlar e, biz struct'larda şöyle bir şey yapıyorduk. Struct file diyorduk. Yani struct diyorduk. Struct'ın ismini yazıyorduk. Daha sonra o tipte bir değişken oluşturuyorduk. Ee, burada Standart Input Output kütüphanesinin içinde typedef ile tanımlandığı için struct kelimesini kullanmamıza gerek kalmıyor. Typedef konusunu ileriki derslerimizde göreceğiz. Şu an file pointer'ımızı oluşturduk. Fakat bunun içine bir adres atmamız gerekiyor. Nereye gösterdiğini buna bildirmemiz gerekiyor. Ee, bu işlemi yapmak için Standart Input Output kütüphanemizde fopen adlı bir fonksiyonumuz var. Fopen yazıyoruz. Fonksiyonun içine iki tane parametre giriyoruz. İkisi de string. Birincisi dosyamızın ismi. Ee, eğer sadece dosya ismini yazarsak mesela output nokta dat ya da txt yazalım, fark etmez. Ee, bu, bu şekilde girersek nokta c dosyamızın bulunduğu dizinde arayacak bu output nokta txt dosyasını ya da açacak. Ee, hangi işlem yapacaksak. İkinci parametre olarak da yine string şeklinde hangi modda işlem yapacağımızı giriyoruz. Ee, resimde gördüğünüz gibi çok fazla işlem modu var. Bunların hepsini tabii ki kullanmayacağız. En çok işe yarayanlarını ele alacağız biz. Şimdi arkadaşlar ilk önce W plus modunu öğrenelim. W plus modu normalde W write demektir. Plus da bunun daha da yetkilendirilmiş halidir. Şu işlemi yapıyor arkadaşlar. Output T X T dosyası yoksa içi boş bir output T X T dosyası açıyor. Ee, burada bakıyor, output T X T dosyası yok. Aynı şu benim yaptığım gibi bir metin belgesi açıyor. Output nokta T X T. Fopen fonksiyonumuz bunu yapacaktır. Ve daha sonra bunun içi boş. Şimdi arkadaşlar bu açma işlemi yapıldıktan sonra e, fopen eğer başarılıysa, başarılı bir açma işlemi gerçekleştirdiyse e, bir tane adres döndürüyor. File struct adresi. Tam bizim F P T R'nin isteyeceği gibi bir adres. O yüzden bunu da F P T R değişkenimizin içinde saklıyoruz. E, bu bir pointer olduğu için bir file adresi bekleyecekti. Fopen'da bize bir file adresi döndürüyor. Şu açılan output nokta T X T dosyasının adresini döndürecek bize. Bu komut satırından sonra F P T R'miz artık T X T dosyamızı gösterecek. Daha sonra e, bu dosyamızla ilgili işlemler yapabiliriz. Artık output nokta T X T dosyamızı açmış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar, e, fopen komutunu kullandıktan sonra, nasıl malloc komutunu kullandıktan sonra free komutunu kullanıyorduk? Hafızadan veri alırken e, free komutuyla da programımız kapanmadan onu geri vermek zorundaydık. Burada da fopen komutunu kullandığımızda fclose adında bir fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonun içine bir parametre atıyoruz. Bu pa- parametremiz de şu aldığımız dosyanın adresi. Yani fopen'la dosyamızın adresini aldık. F P T R'ye attık. Burada bazı işlemler yapacağız. Bu işlemleri yaptıktan sonra e, bu output nokta T X T dosyamızı kapatmalıyız. Output nokta T X T dosyamızın adresi F P T R'nin içindeydi. Buraya F P T R yazıyorum. Bu satırdan sonra da artık F P T R output nokta T X T'yi kapatacak. Onunla ilgili herhangi bir işlem yapamayacak. Şu output nokta T X T dosyasını ben siliyorum. Bu programımızı bir deneyelim. Evet. Programımız çalıştı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, exe'miz oluştu compile'dan dolayı. Hatta daha iyi görmek adına şöyle yapalım. İlk önce compile edelim. Evet, compile ettik. Exe'mizi açtık. Daha sonra run edersek gördüğünüz gibi şurada output nokta T X T dosyası oluştu ve içini açıyoruz. İçi boş. W plus modumuzun başka işlevleri de var. Mesela diyelim ki output nokta T X T dosyası zaten burada vardı ve içinde veriler vardı. Veriler yazalım. Kaydedelim. Şimdi arkadaşlar, biz bu programımızı tekrar çalıştırdığımızda, tekrar run ettiğimizde şu olacak. Output nokta T X T isminde bir dosya varsa W plus modunda açtıysak şu işlemi yapıyor. T X T'nin içindeki her şeyi siliyor. Yani yeniden açmış gibi davranacak. Mesela biz bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi çalıştı, programımız bitti. T X T dosyamızın içini açıyoruz. Bomboş. İçini değiştirdi. Tekrar veriler, bir şeyler girelim. Kaydedelim.
Ee, bu sefer de buradan çalıştıralım. Bu exe dosyamızı açtığımızda evet, anlık açıldı ve kapandı. T X T dosyamızın içi yine boş olacak. W plus modunda açarsak bu işlevleri yapabiliyoruz. Ayrıca okuma ve yazma işlevlerini de gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi bir diğer modumuz olan R plus moduna bakalım. Bu modda açtığımız zaman arkadaşlar, eğer output T X T dosyası yoksa programımız bu dosyayı açamıyor. Fopen bize bir adres döndürmeyecek. Null şeklinde bir şey döndürecek. Mesela şöyle yapalım. If fopen bize null döndüreceği için F P T R'nin değeri de null olacak. Null sıfır demektir. Eğer null'a eşitse diyelim, dosya açılamadı şeklinde bir hata mesajı versin bize. Bu şekilde deneyelim. Şu an output T X T dosyamız yok. Bu şekilde deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi dosya açılamadı hatasını verdi. R read demek dosyayı okumak için kullanılır. Biz buraya dosya okunamadı desek daha doğru olur. İkinci durum olarak da eğer output T X T dosyası varsa bu dosyamızın içine mesela veriler yazalım. Kaydedelim. Output T X T dosyamızın e, bu şekilde açarsak R plus modunda açtığımız zaman output T X T dosyamızın içi değişmiyor. W plus modunda açarsak sıfırlanıyordu. İçindeki her şey siliniyordu. R plus modunda açarsak output T X T dosyamızın içindeki hiçbir şey silinmeyecektir. E, deneyelim. Şuraya else yazalım. F P T R başka bir şey döndürdüğü zaman dosya açıldı diyelim buraya da. Çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi dosya başarıyla açıldı dedi. Output T X T dosyamız mevcut olduğundan. Ve içine bakalım. İçindeki veriler aynı kaldı. Şunu yapıyor. E, dosyayı açıyor ve imleci en başa getiriyor. Yani biz bu saatten sonra diyelim yüz yirmi üç adında bir integer'ımız vardı. Bunu yazdıralım dedik. Yazdırırken şöyle yapıyor. Şu W ifadesini bir, E'yi iki yapıyor, R'yi üç yapıyor. Yani biz buraya yüz yirmi üç integer'ını yazdırdığımız zaman imleç en başta olduğu için en baştan itibaren bir, iki, üçü yazdırıyor. Bu şekilde yapacak.
Kaydet diyelim. Ee, bir de tekrar W plus modunda açalım. W plus modunda yine F P T R null döndürebilir. Fakat bu e, yazma yetkimiz olmadığı zaman. Buraya mesela yazma yetkiniz yok diyelim. Eğer T X T dosyasına yazma yetkimiz yoksa, açma yetkimiz yoksa e, null döndürecektir. Ve bunu if ile e, ekrana yazdırabiliriz. Çalıştıralım bu şekilde. Dosya başarıyla açıldı dedi. Ve dosyamızın içini sıfırladı. E, dosyamızı açtıktan sonra kapatana kadar bu dosyamıza veri yazabiliyoruz. Yani şu aralıkta veri yazabiliyoruz. Tabi R plus ya da W plus modunda açtıysak yazma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. E, bu derslik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derste T X T dosyamızın içine basit bir şekilde nasıl veri yazabiliriz, onlara bakacağız. Bir dahaki derste görüşmek üzere.